Popstar Alaturka devam ediyor. Yarışmacılarımız birer birer geliyorlar. Önce türkülerini söylüyorlar. Daha sonra da istedikleri daldan bir eser seçmiş oluyorlar. Bakalım sırada şimdi kim var?
Sırada Yurdanur var. Yurdanur'cum çok da eğlenceli bir türkü söyleyeceksin şimdi bizlere.
Adanalı.
Evet, senden hemen aday numaranı alalım.
107.
Bol şanslar dileyerek uğurluyoruz seni. Yurdanur bizlere sözü müziği anonim olan Adanalı adlı türküden sonra sözü Ayhan İltar'a, müziği İrfan Özbakır'a ait Pişman Olur da Bir Gün adlı eseri seslendirecek. Yurdanur sizlerle.
Ama danalı, paşam Adanalı, evde duramıyorum sana da danalı. Sebebim sen oldun şişman delikanlı. Gönül kapım açıktır, çalmadan gir Çalmadan gir içeri.
Tebrikler Yurdanur. Çok teşekkürler Çanakkale'lilere, teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Şimdi bakalım jüri üyelerimiz ne kadar gurur duyuyorlar. Bir de <laughs> onlara dönelim şimdi. Ne düşünüyorlar? Evet.
Benden mi başlıyorsun?
Neden olmasın?
Valla <clears throat> bu jüri birçok daha önceki biliyorsunuz Alaturka Star'da da biliyorsunuz dövmeli kızımız vardı.
Evet.
Onun okumasıyla ilgili evet eleştirilerimiz vardı.
Nur Cennet.
Baştan bu yana seninle ilgili de eleştirilerimiz var. Fakat ne kadar güzel ki Bülent Hanım'ın söylediklerini, Orhan Bey'in söylediklerini, benim söylediklerimi. Yani geçen haftalara oranla bence muhteşem bir performans.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü bir şey, Yurdanur da bunun farkındadır. Daha önceki haftalarda performansı bu derece iyi değildi. Zannederim bizlerden aldığı nasihat nasıl algılanır bilmiyorum. Onları kendinde güzel almış, güzel harmanlamış. Ben bu akşam hoş bir icra dinledim. Eksikleri yok muydu? Var. Onu ayrı koymak lazım. Ama onun dışında ben bayağı bir ilerleme görüyorum.
Evet.
Demek ki burası aynı zamanda bir de okul görevi görüyor.
Bu da size gurur veriyor değil mi Ebru Hanım?
Yani onların hep bir adım öne gitmeleri bizim için muhteşem bir ödül. Burada boş boşuna oturulmuyor ki.
Muhakkak.
Buradaki hiç kimsenin ihtiyacı yok. Herkes bir şekilde bir kanala çıkar, bir yerlerde gözükür. Böyle bir derdi olduğunu kimsenin sanmıyorum. Eğer biz onlara faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Ki Yurdanur'da bunu görüyorum. İnşallah ilerleyen haftalarda çok daha iyi olacağına inanıyorum.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Ebru Gündeş. Armağancığım.
Geçen haftalara göre daha iyiydi. Özellikle ilk şarkıda daha iyiydi. İkinci şarkıda ufak tefek hatalar vardı. Ama sen tik yapmışsın kendine. Böyle şarkı söylerken omuzlarını kaldırmaya başlamışsın. Niye öyle yapıyorsun?
Bu akşam daha çok heyecanlandım.
Mikrofon. Niye?
Örnek aldığın birisi var mı?
Efendim?
Örnek aldığın bir sanatçı var mı? Kim? Hadi canım, ben omuz kaldırmam ki. <laughs> Yani tamam o zaman peki.
Siz kimi diyecektiniz? Birisine benzettiniz mi siz bu tavrı?
Ya o kadar Sibel Can havası var ki el hareketlerinde, tarzında, zarafetinde bana göre benim görüşüm öyle.
Bercan'ı da çok seviyorum. Onu da çok seviyorum.
Yani oynamanda, o kadınsılığında ben Sibel Can görüyorum ama o tabii ki bu işin en üst noktası ayrı. Ama ben daha erkeksiyimdir hani hattırı vattırı falan diye. Sibel'le aramızda fark var. Daha çok ona benzetiyorum. Bilmiyorum.
Aslında ben normalde erkek gibiyim.
Birazcık yaklaş.
<laughs> Normalde erkek gibiyim ben yani.
Sonradan değişiyoruz işte.
<laughs>
Peki.
Bir cümle söyleyeceksin.
Oh.
Ben bu yarışmaya kardeşim için katıldım. O da burada. Onu okutabilmek için katıldım buraya. İnşallah eğer bana Yüce Rabbim bu yarışmayı kazanmayı nasip ederse güzel güzel okullarda okutturacağım onu. Allah nasip ederse çok zor şartlar
Biraz mikrofonu.
Altında.
altında gelebildik buralara kadar gerçekten de.
Nerede kardeşi?
Bilmiyorum. <laughs> Orada Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyor benim kardeşim.
Evet.
Çanakkale Güzel Sanatlar Lisesi'nde. Abla dedi katıl buraya dedi. Ben dedi inanıyorum. Ablan da sana kurban.
O ses senin miydi programın başından beri? O böyle Davudi bir ses. Senin miydi o ses?
Ben de sana başarılar diliyorum canım kardeşim benim.
Kardeşi dedi ki ben senelerden beri çıkmak istiyordum oraya ama ben çıkamadım.
Osman Tan Bey.
Ablam çıktı. Ona başarılar diliyorum dedi.
Osman Tan Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun Ebru Hanım, buyurun.
Bu bir yarışmadır.
Evet.
Kaybetmek de var biliyorsunuz işin içinde. Şayet siz bu yarışmayı kaybederseniz erkek kardeşinizi ben okutacağım.
Aa, çok güzel.
Teşekkür ediyorum. Ağlamak istemiyorum artık.
Büyük bir şey.
Ağlama, hiç ağlama, ağlamak yok.
<laughs>
Hep baş dik duracak, ağlamak yok. Eğer sen kaybedersen de erkek kardeşini ben okutacağım. İnşallah güzel sanatlarda mı okuyor dediniz?
Güzel Sanatlar son bölüm.
Bence Ebru Gündeş'e çok büyük bir alkış.
İnşallah
Bu çok büyük bir
Çok
ben
jest
teşekkür
okutacağım
çünkü.
ediyorum.
kardeşini.
Bu da Ebru Gündeş'in eğitime ne kadar önem verdiğini bir kez daha, bir kez daha görmüş olduk. Ebru Gündeş'in eğitime ne kadar önem verdiğini, harika bir şey bu.
Allah sizin kalbinize göre versin.
Bebek versin bana. Ne versin?
İnşallah erkek evladı versin.
Yani evleneyim, bebek versin, başka ne isteyeyim?
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. Peki. Armağancığım, cümlede kalmış.
Böylece artık şimdi kardeş meselesi de kalktı ortadan. Dolayısıyla yarışmayı kazanmasan da olur yani.
Şimdi başka bir emelin var.
Bütün bayram işlerde rahat eder. Böyle bütün gün oy atmaktan kurtulurlar. Ha? Değil mi?
Bilmiyorum artık.
Bilmiyorsun.
<laughs> Allah bilir orasını. <laughs>
Zaten bütün gün atamıyorlar. Program sırasında herhalde atıyorlar. Çünkü bir kez daha Armağan'ı hatırlatmışken söyleyeyim. Sadece yayın sırasında oy verebiliyorsunuz ve en fazla 10 oy verebiliyorsunuz sevgili izleyiciler. Armağan'cığım devam edecek misin? Bu kadar. Peki. Bülent Hanım, ne diyeceksiniz?
Birinci zaten o kolay bir şey. Aman Adanalı canım Adanalı falan.
Ne?
Aman Adanalı canım tırıvırı bir eser. O kolay. Ama öteki son derece zor bir makam. Neden? Baskıları itibariyle. Bu tabii bir kere pes bastı sesleri. Efendim detoneler var. Onun dışında ben yorum yapmayacağım.
Bu kadar mı yorum?
Daha ne olsun?
Peki ilk eser basit.
Detoneler vardı. Pes bastı diyorum.
Evet. Bu kadar.
Başka ne söyleyeyim?
Peki. Peki. Orhan Bey.
Kıyafetini de tanımlayamadım ama güzel olduğunu söylemek istiyorum. Ne deniyordu buna?
Teşekkür ediyorum.
Evet, her zamanki gibi. Evet.
Çok şık.
Güzel, çok şık. Bu arada Yurdanur çok zor nüansları yapıyor. Fakat karar seslerini de kayıyordu, sesten kayıyordu. Kaymasa o seslerden tamam diyeceğim. Çünkü öyle zor nüansları rahat yapıyor ki fakat karar seslerinin bazılarında kayıyordu. Hüzzam makamı biraz karar sesleri ve aldığı arızalar itibariyle çok dikkati gerektirir.
Mi bemol fa diyeze.
Mi bemol fa diyez si karar tabii ki.
Si karar ama
Evet. Neticede yani zor nüansları çok daha rahat yapıyordu. Fakat uzatmalarda, karar seslerinde, güçlülerde biraz sesten kayıyordu. Ben de bunu söylemek istiyorum. Adanalı güzel bir türküdür. Güzel bir Adana türküsüdür. Onu da orada da o çok zor nüansları çok rahat yapıyordu. Ama genelde o iyiydi. Ya pişman olur da bir gün bestesinde dediğim gibi bir şey söylemek istiyorum. Aslında demek ki heyecanlanmasa çok daha iyi olacak. Onu görüyorum.
Muhakkak heyecan faktörü var. Peki siz Ebru Hanım bir gelişme gördüğünü söyledi. Sizler de aynı gelişmeyi gözleyebildiniz mi?
Zaman zaman ben bunu görüyorum. Başlangıçta da okumuş olduğu bir eser vardı geçmiş zaman. Oradan itibaren onun o serbest bölümlerinde doğru basmıştı seslere. Ama zaman zaman oluyordu bu. Buradan şunu anlıyorum. Yurdanur çalışırsa Daha iyi olacak diye düşünüyorum. Yoksa şu anda deminki okuduğu nüans zor nameler vardı. O zor nameleri çok rahat yaptı fakat kararlarında, seslerin tesliminde o kararlılık yoktu. Bu düşündürücü.
Evet. Çalışırsa daha iyi olabilir diyorsun.
Yok, kesinlikle kesinlikle çok daha iyi olacağını biliyorum.
Evet. Peki. Başka bir yorum yapmak isteyen yoksa eğer bir de puanları alalım. 7 verdi Ebru Gündeş.
7.
7 Armağan Çağlayan'dan geldi.
Ben de 7 veriyorum.
7 Orhan Gencebay'dan.
5.
5 Bülent Ersoy'dan geldi. Ve zannediyorum toplam 26 puan aldı. Evet. Yurdanur, sen söylemek istediğin bir şey var mı jüri üyelerimize?
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyor. Her zaman olduğu gibi Yurdanur teşekkür ediyor ama zannediyorum Ebru Hanım'ın dediği gibi tüm bu eleştirileri de sen dikkatli bir şekilde dinliyorsun.
Bunu da söyleyeyim. Bu şarkıyı pişman olur da bir gün.
Biraz yaklaştır.
2 günden beri gerçekten uykusuzum. <laughs> Detone olmuş olabilirim ama 2 günden beri bu şarkıyı çalışabilmek için sabahın 7'lerinde yatıyorum. Sabahın 7'sinde yatıyorum. 2 günden beri uykusuz halde çıktım.
Benim size bir tavsiyem var. Bunu bütün herkesin ortasında mı söyleyeyim yoksa bir benim odama mı gelirsiniz söyleyeyim? Sonra söyleyeyim, kimseyle paylaşmayalım. Ben şimdi buradan çıktıktan sonra hemen gideceğim. Zeki Çetin'e gidiyorum, karnım aç. Ama hafta içinde sizi arayacağım ve bir şeyler söyleyeceğim. O hafta bir de sizi dinlesinler bakalım ne olacak. Anladınız mı çocuğum?
O tavsiyelerden sonra mı?
Tamam hocam.
Tavsiyeleri verdikten sonra.
Ben onunla bir şeyler konuşmam gerekli.
Tamam.
Bir kere Hüzzam makamı seçmeyecek. Rast, efendim, Hicaz, Nihavent, Muayyer Kürdi. Kürdicaskar olmaz.
Peki.
Tamam hocam.
Kürdi olmaz. Ya ben
Çok teşekkür
Tamam,
sana söyleyeyim.
ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
tamam hocam.
Yurdanur'u da bir kez daha alkışlıyoruz. Ve reklamlardan sonra devam ediyoruz.